Buradan kurtulmam lazım Sefer benim. Sana diyorum.
Pampa ben biraz üşümeye başladım. Donuyorum. Donuyorum herhalde. Çok soğuk bu. Niye bu kadar gözüm gözüm yapışıyor lan. Acayip soğuk oldu oğlum ya. Burada donarak falan <laughs> ölmek.
Abartma lan. O kadar da soğuk değil.
Neyin abartma ya. Sen birazdan palamutlar böyle kas katı olduğunda görürsün soğuk mu değil mi de ben <laughs> diyeyim mi demeyeyim mi diye çok düşündüm. Şu köşede burada düşündüm böyle de. Şoklama tırına girmişiz biz. Burada donarak öleceğiz.
Donamam lan ben. Donuk damat mı olur?
Ya çözerler seni bir şekilde koyarlar nikah masasına yani. <laughs> Bacım ya.
Dayı donuyoruz biz dayı. Oo! Donuyoruz.
Pampa gel. Yan yana durak. Ben seni ısıtayım, sen de beni ısıt. Yoksa hakikaten donacağız gel.
Damat olacaktım ben be Sefer.
<laughs> Ben de baba olacak.
Sonumuz böyle mi olacaktı be oğlum?
Olmayacak oğlum öyle sonumuz falan. Ben son nefesime kadar hoplarım sana, seni ısıtırım. Ben izin vermem lan senin bir şey olmana, donmana.
Bırakma oğlum kendini.
Beni düşünme, iyi iyi. Benden iyiyim, iyiyim, daha iyiyim yani.
Daha yeğenini sevecektik lan. He? Oğlunu, kızını sevecektik ya.
Oğlum, kızım. Kuzey, ben donarsam, <laughs> oğlan olursa adını Kuzey koyun. Kız olursa da yine Kuzey falan, Kuzey'e falan bir şekilde Kuzey'e benzer bir şey koyun, tamam.
Oğlum ben bu bilgiyi kime nasıl ileteyim? Ben de donuyorum ya şu an.
Alttan vurdu, fena vurdu alttan ya.